Atlar bir ay kadar ayakta kalabilirler. Rio Olimpiyatlarında ilk altın madalyamızı Taha Akgül kazandırmıştır. Bilinen en büyük yıldız V Y Canis Majoris'tir. Bukalemunun dili kendi vücudu kadar uzayabilir. Texas Üniversitesi'nin yaptığı araştırmaya göre oyuncu ve manken Kelly Brook mükemmel vücut örneği teşkil ediyor. Kendisi bir altmış sekiz boyunda ve vücut ölçüleri doksan dokuz, altmış üç, doksan bir'dir. Bilinenin aksine en iyi vücut ölçüsü doksan altmış doksan değil de doksan dokuz altmış üç doksan'dır. Dünyada en çok ölüme neden olan hayvan sivrisineklerdir. Paraguay bayrağı dünyadaki önü ve arkası farklı olan tek bayraktır. Çakmak kibritten önce icat edilmiştir. Şu anki dünya nüfusu yedi milyar dört yüz kırk dört milyon altı yüz elli yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz kişidir. Dünyada sadece İngilizce'de the ve Türkçe'de lan kelimesinin bir anlamı yoktur. Rahmetli boksör Muhammed Ali su altında antrenman yapardı.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself.